Selam videoya ve kanala hoş geldiniz. Bugünkü videomda videolarımdaki kullanacağım minişlerin isimlerini sizlere paylaşacağım. Ayrıca bu bir bilgi olsun. Belki videolarıma başka tanımadığınız minişler gelebilir. İlk miniş ben Süslü. Çok uzatmak istemiyorum, minişlerin süresini hemen geçiştireceğim. Dediğim gibi ben Süslü. Kızıl. Ben Karamel. Geldim ben. Ay sanırım çok durmuşum ben ensini. Ben Çiçek. Nil. Hehe. Uzun kulak. Işıltı. Peri. Tüylü. Benim adım Oltan. Benim adım Rana oldu mu? Şimdi gidiyorum. Galaksi. Köpek miniş. Turkuaz. Dönüyorum. Görebiliyorsunuz. Gidiyorum. Görebiliyorsunuz. Maymuş. Kepçe. Fil miniş. Ben aslında bir poniyim. Bu kanalda benim miniş olarak kullanacaklar. Ve adım da Pamuk Şeker. Benim adım Boynuz. Okyanus. Obur, gidebilir miyim artık? Çok sıkıldım ve karnım çok aç. Benim acilen bir şeyler yemem lazım. Zaten buraya boşu boşuna geldim. Acaba buradan çıkınca pizza mı söylesem? Yok yok, pide söyleyeyim. Bence hamburger olmalı. Yo yo, ızgara tavuk mu söylesem? Izgara tavuk en iyisi. Yanında kola mı olsa acaba? Ben ise son miniş Zizi. Şimdi orta boy minişleri göreceksiniz. 5 taneler. İçindekilerin isimlerini sayamayacağım. Çünkü videonun çok uzun olmasını istemem doğrusu.
Aa, aa, canım çıkıyor. Ya bunları ben niye taşıyorum ya? Aa! Her neyse. Şimdi geldi en küçük minişlere. Bu işte yaklaşık 10 tane küçük minişim var. Bunların hepsini sanırım dediğim gibi sayamayacağım. Çünkü daha demin 5 tane minişin adını bile saymadım. Ve sizlere hoşça kalın. Tüm minişlerim ayrıca orta boy minişlerim ve de en minik minişlerimle sizlere veda ediyorum. Hepinize iyi akşamlar. Miniş olmayan miniş. Daha doğrusu şöyle ben geçeyim hemen sahneye. Zürafa miniş. Gördüğünüz gibi uçabiliyorum.